I'm right here, son. I'm right here.
Merhaba arkadaşlar, bugün çok farklı bir simülasyon oyunuyla karşınızdayım. Aklımda bir düşünce var. Ee, hepiniz için, sizler için bir simülasyon serisi. Ee, bu, bu seride böyle her türlü simülasyon oyununu, kısa süreli oyunları oynayabileceğim, belki bazı oyunların birkaç bölüm olabileceği bir seri olarak düşünüyorum. Ee, eğer severseniz yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Çünkü böyle hani farklı, e, pek kanallarda olmayan bir seri olacak. Ee, aynı bu Minecraft videoları ve diğer oyunların videoları gelirken bir de simülasyon serisi olsa nasıl olur diye düşündüm. Ve bunun için ilk oyun olan tuvalet simülasyonunu seçtim. Bakalım <laughs> hoşlanacak mısınız? Ve şunu demek istiyorum. Ee, kafamdaki bir e, sayı var. O sayıyı geçtiğimiz zaman facecam'li videolar gelecek. Onu da size söyleyeyim. Şimdi e, iki türlü oyun modu var. Bu ne derseniz e, biliyorsunuz Steam'in, e, yani en çok bilinen Steam'in bir gözlüğü var. E, bu gözlük üç boyutlu görmenizi ve üç yüz altmış derece kafanızı çevirmenizi sağlıyor. Onun için bir oyun. Hatta şöyle direkt göstereyim. Bakın, e, üç boyutlu olduğu için iki tane şey var. Şöyle bir çıkalım. Evet. Oyunumuz budur. E, oyunumuz <laughs> bu video zaten üç dört dakika sürecek. E, grafikleri gayet tatmin edici olan bu oyun, e, bence, e, yılın oyunu seçilebilir. E, öncelikle, e, sol tarafta da nasıl, e, altımıza yapıp sıçacağımızı anlatıyor. Sağ tarafta da, e, oyunu yapan, e, trash games nokta com, yani öyle desek yine çıkıyor. Şimdi diyor ki number one'la bunu yapıyorsunuz. Oh, bitti. Ah, devam ediyor. Aman. <laughs> Ve en sevdiğim iki numara. Aa. Aman. İkisi birlikte. Biraz bundan. Biraz şundan. Yalnız şuna sevdim ya. Oo, şarkı da oluyor, bak bak. <laughs> Ulan beatbox yaptım. Ee, bu neymiş? Press the escape. Ha, böyle de sifonu çekiyormuş. Fakat ana direkt çıktı oyundan. Dur, ben sıçmaya devam edeceğim. De- dediğim gibi bence bu oyun yılın oyunu seçilebilir. Grafikleri yeterince tatmin edici. Yerlerde parlama bile var. Fakat yaptığımız boku göremiyoruz. Öyle bir <laughs> şey var. Ee, oyunumuz on sekiz megabayt. Ee, oyunun indirme linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Ee, bu <laughs> Hala gülüyorum. Farklı bir oyun. Ee, o yüzden sadece simülasyon oyunlarına başlayayım mı? Onunla ilgili bir video aslında. <laughs> Ee, ilk aslında ilk beni oynarken görecektiniz. Bu nasıl bir şey diye bakayım derken böyle bir şey çıktı ve e, hoparlör falan açıktı yani. Ben şuradan müzik de yapmaya devam edeyim. Hepsi de, hepsini de farklı. Allah belanı. Hepsini de farklı yapmışlar ya. Allah'ım. Böyle osuran görmedim. Neyse, bence <laughs> de farklı oldu bayağı. Evet, bu videoyu da burada bitirelim. <laughs> Çünkü benim tuvalete gitmem lazım. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz likelamayı ve asıl videonun konusu olan simülasyon oyunları serisine başlayalım mı? Ee, onu da bir cevaplarsanız sevinirim. Çok uzun oldu. Hadi ben tuvalete gidiyorum. Görüşürüz.